Türkiye'de bir süredir çeşitli soruşturma ve operasyonlarla bir grup sermaye el değiştirmeye başladı. doksanların sonunda büyük el koymalarla ün kazanan Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu bugünlerde de önemli şirketlere el koyuyor ve kısa sürede o şirketlerin satışlarını gerçek el değiştirmelere imza atıyor. Üstelik el konulan şirketlerin muhalefetle ilgisi dahi yok. Hepsi iktidara yakınlıklarıyla biliniyor. Hatırlayın lütfen, Flash T V'yi Halk T V'nin sahibi Cafer Mahiroğlu alacaktı. Anlaşma neredeyse sağlanmış, taraflar devir aşamasına geçmişti. Ancak bu satış gerçekleşmedi. Ankara'da bir ekip devreye girdi. Önce Mahiroğlu'nun kanalı alması engellendi. Ardından Pozitif Bank ve Payfix gibi şirketlerin sahibi Erkan Kork'a Ankara'da üst seviyede görüşmeler yaptırıldı. Bu görüşmelerin ardından Kork adeta talimatla Flash T V'yi aldı. Ancak o da ne? Çok kısa süre sonra Erkan Kork'un bir yasa dışı bahis örgütünün lideri olduğu iddiasıyla operasyon yapıldı. Kork ve ilişkide olduğu isimler gözaltına alındı ve tutuklandı. T M S F devreye girdi, Flash T V'ye el koydu. İlginçtir, Flash T V geçen hafta AK Parti milletvekili adayı olmuş bir ismin, Eşref Keleş'in sahip olduğu Öz Erka isimli şirketine satıldı. T M S F'nin seksen dört milyon lira bedel koyduğu kanalı Keleş'in neredeyse iki katı fiyata satın alması dikkat çekti. Böyle bir dönemde bir televizyon kanalına bu kadar para saymak hangi mantıkla açıklanır bilmiyorum. Öz Erka'nın depremden sonra yapılan konut ihalelerinde de öne çıktığını hatırlatmama gerek yok sanırım. Bir başka örnek Can Holding. Bilgi Üniversitesi, Doğa Kolejleri gibi önemli kuruluşları satın alarak dikkat çeken holding, iktidara da son derece yakındı. Siyasi destekçileri, iş ortakları hep AK Parti'dendi. Haliyle son dönemde dikkat çekici şekilde büyüdü. Tekfen Holding'in yüzde kırk iki buçuk hissesini Ciner Medya grubunu satın almaları da ünlerine ün kattı. Özellikle Ciner Medya grubunu satın alırken iktidar tarafından teşvik edildi. Zaten operasyonda tutuklanan Kemal Can ifadesinde her şeyi devlet büyüklerinin yönlendirmeleriyle yaptım deyiverdi. İktidarın desteklediği Can Holding'in birden petrol ve sigara kaçakçısı olarak yaftalanarak operasyona maruz kalması ilginçti. Ancak T M S F'nin işin sonunda hem Ciner grubunun medya organlarına hem Tekfen'in yüzde kırk iki buçuk hissesine sahip olması işi daha da farklı bir noktaya taşıdı.
Çok makul üç soruya iktidar henüz yanıt vermedi. bir. seksen sekiz milyar liralık kaçakçılık yıllardır iktidarın, devletin gözünden nasıl kaçtı? iki. Ciner Holding satışı yaparken devlet niye alıcı şirketin parasının kirli olduğu uyarısı yapmadı? üç. Tekfen'in yüzde yirmi beş hissesinin satışı Rekabet Kurumu'nca operasyondan sonra onaylandı. Madam Can Holding suç gelirleriyle işlem yapıyordu. Devletimiz neden Tekfen'i uyarıp bu satıştan vazgeçirmedi de tersine satışı operasyondan sonra onaylayıp peşi sırada hisselere el koydu? Sadece bunlar değil, birçok el değiştirme dikkatlerimizden kaçıyor. Can Holding operasyonunun ikincisinde gündeme gelen Binsat şirketinin sahiplerinin ışık hızıyla büyümesinin de AK Parti iktidarında gerçekleştiğini hatırlamanızı istiyorum. Yoksul Bingöl kardeşler in sadece on beş yılda nasıl bu hale geldikleri sorusunu sorarsak, bilenler arkalarındaki AK Parti siyasetinde çok yükselmiş iki isme işaret edecektir. Acaba bir dönem zirveye çıkmış o isimler de artık dışlanıyor mu? Dışlanan isimler demişken dikkatimi çeken iki büyük işe daha dikkatinizi çekeceğim. Son dönemde iktidara yakın şirketlerin sahip olduğu varlıkların da sahiplik yapısında değişimler oluyor. Örneğin Haliç'teki Tersane İstanbul projesi. Hiçbirimizin ruhu duymadan ortaklık yapısında sözünü ettiğim bazı kişilerin dışlandığı bir değişim yaşanmış olabilir mi? Bir örnek de Dışişleri Bakanlığı ihalesi. Ankara'da herkes o ihalenin projesinin daha önce sarayı, Savunma Bakanlığı'nın Ay Yıldız projesini, MİT'in Kale adı verilen binasını, yeni Ankara Adliye Sarayı'nı yapan şirket tarafından hazırlandığını biliyordu. İhaleyi de o şirkete vereceklerdi. Ancak çok ilginç bir gelişme yaşandı ve ihaleyi Çaykaralı olduğu bizzat Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan tarafından açıklanan İbrahim Cevahir'in sahibi olduğu Cevahir Grup üstlendi. İbrahim Cevahir'in daha ihalesi yapılmamış ikinci etabı erken bitirmeyi vaat etmesi de ikinci etabın aynı şirkete verileceğinin göstergesi olsa gerek. Yaklaşık yüz milyar liralık bir kamu işinde müteahhitin bu kadar kolay değişmesi çok ilginç değil mi? Ha, bir de Cevahir'in son günlerde yıldızının çok parladığını da notlarıma ekleyeyim. Benim kaynaklarım sermaye ve ihalelerdeki el değişiminin AK Parti içindeki gelecek tartışmalarının da bir sonucu olduğu yorumunu yapıyorlar. AK Parti'ye yakın, hatta beşli grupta olan iki büyük şirket İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yakın oldukları iddiasıyla dışlanmıştı. Şimdi işin sonunda Hakan Fidan'ı destekleyebileceği konuşulan AK Partili ünlü siyasetçiler ve şirketler dışlanmaya başlandı. Ez cümle, yaşanan gelişmelere bu pencereden bakmakta da fayda var.